Ben Adile Naz Demir, Gaziantep İli Nizip İlçesi Salih Ekmekçi İlkokulu dördüncü sınıfta okumaktayım. Okulumuzun Teknofest takımlarında Minik Dahiler takımının kaptanıyım. Takımımız üç kişiden oluşmaktadır. Teknofest yarışmalarını öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde öğrendik.
Ben Bilhem Ergübülü, Minik Dahiler takımının üyesiyim. Toplumda teknoloji ve bilim konusunda farkındalık oluşturmayı bir amaç edinerek Teknofest heyecanına ortak olmak için bir araya geldik.
Ben Hatice Kübra Akdemir, Minik Dahiler takımının üyesiyim. Sosyal inovasyon alanlarına ilişkin sorunları çözmek, hayatı kolaylaştırmaya yönelik çalışmalar ortaya koymaya hedefliyoruz.
Projemizin adı Kuşdamı. Bu projedeki amacımız hem kuşları beslemek hem de atık ekmekleri değerlendirmek üzere geliştirildi.
Sokak lambalarına bir asansörlü düzenek kurulacak. Bu düzenek halka şeklinde olup yarısı su kabı, yarısı yan kabı olarak iki bölmeye ayrılacak. İnsanlar bir düğme yardımıyla bu düzeneği aşağı indirip içine ekmek ve su katıp tekrar düğme yardımıyla yukarıya kaldırabilecek.
Böylece hem kuşlar beslenmiş hem de atık ekmekler değerlendirilmiş olacak. Ayrıca yağmurlu günlerde yağmur sularını depolayıp kuşlara suluk olarak değerlendirilebilecek.